Merhaba sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. 2 Temmuz'da Satürn Retrosu'na Oğlak Burcu'nda devam edecek arkadaşlar. Sizin haritanızın iş ve kariyer alanında. Dolayısıyla 30 Eylül'e kadar olan süreçte işle ilgili geçmişten gelen yarım kalan bir takım konular varsa, bir takım projeleriniz varsa bunlar üzerinde bazı düzenlemeler, değişiklikler söz konusu olabilir. Bunları tamamlamanız gerekebilir. Bunlar karşınıza çıkabilir bu süreçte. Daha sonra 5 Temmuz'da 13 derece Oğlak Burcu'nda parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmasının etkileri arkadaşlar yaklaşık olarak en az 3 ay boyunca hayatınızda baskın olarak devam edecek. Dolayısıyla bu süreçte iş hayatınızla ilgili önemli bir takım kararlar alacaksınız. İş hayatınızla ilgili bazı belirsizlikler varsa, bazı konular varsa bunlar sonlanacak, tamamlanacak. Eğer geçmişte iş başvurunuz varsa bu iş başvurunuz bu süreçte sonuçlanabilir arkadaşlar. Yine bazıları işten ayrılma kararı alabilir. Bazıları kendi işini kurma kararı alabilir. Ya da bazıları devam eden bir projesi varsa bu projesi sonuçlanabilir, tamamlanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle iş kariyeri alanında yeni kararlar alacağınız bir süreç. Fakat bu süreçte Merkür retro olduğu için arkadaşlar lütfen önemli kararlarınızı hemen uygulamaya koymayın. Merkür 13 Temmuz'dan sonra geri hareketini tamamlıyor, düz hareketine geçiyor. Fakat Merkür'ün güçlenmesi 27 Temmuz'u buluyor arkadaşlar. O nedenle eğer acelesi yoksa vereceğiniz kararları 28 Temmuz ve sonrası ya da 27 Temmuz sonrasında harekete geçebilirsiniz, başlatabilirsiniz. Çünkü vereceğiniz bu kararlar duygusal olacağı için, duygusal kararlar olacağı için sonradan pişmanlık duyabilirsiniz. O nedenle ay sonunu beklemenizi tavsiye ediyorum. Yine 20 Temmuz'da 28 derece Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin haritanızın 4. ev alanında Satürn'e karşıt bir yeni ay, zorlayıcı enerjilere sahip. Bu yeni ay ile birlikte evle ilgili bir takım yeni gelişmeler söz konusu. Ailenizle ilgili yeni gelişmeler söz konusu. Bazıları ev almak, ev satmak, taşınmak gibi yeni kararlar alabilir. Bazıları evine yeni eşya almayı kararlaştırabilir ya da bazıları evinde tadilat yapmaya karar verebilir arkadaşlar. Bazıları ev kiralayabilir bu dönemde. Yine ebeveynlerin eğer bir takım sağlık sorunları varsa bu dönemde lütfen onlara dikkat edin.
Merkür de bu dönemde düzelmiş olacağı için aile içerisindeki iletişiminizin de düzeldiği bir dönem olacak. Daha sonra 22 Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Yani sizin haritanızın 5. ev alanı arkadaşlar. 5. ev alanı daha çok aşkla ilgili konuları hayatınıza taşıyacak. Aşkla ilgili konular, flörtler gündeminize gelecek. Ebeveynler için çocuk sahibi olma konuları gündeme gelebilir. Hamilelik haberleri alabilirsiniz. Hamile kalabilirsiniz. Yaratıcılığın oldukça yükseldiği bir dönem olduğu için özellikle hobileriniz varsa yeni bir hobiye başlamak için oldukça uygun bir süreçte olacaksınız. Yine hayattan çok daha fazla keyif alacağınız, daha sosyal olacağınız, sinemaya, tiyatroya gideceğiniz, belki bir kısa seyahate çıkma kararı alacağınız bir dönem, hayattan çok daha fazla keyif alacağınız bir dönem başlıyor 22 Temmuz ve sonrası. Bu süreç bir ay kadar devam edecek arkadaşlar. Yani 22 Temmuz ve 22 Ağustos arası böyle bir dönem söz konusu. Lütfen bunu değerlendirmeye çalışın. Bu keyifli dönemi, daha sosyal olacağınız keyifli bir dönem geliyor. Yalnız şuna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. 14 Temmuz, 21 Temmuz ve 27 Temmuz. Bu tarihlerde oldukça sert enerjiler mevcut. Eğer yeni girişimleriniz varsa lütfen bu girişimlerinizi bu tarihlere denk getirmeyin. Şimdi Merkür'ün düzelmesiyle birlikte bazıları elektronik eşya satın almak isteyebilir ya da evine bir takım yeni elektrikli eşyalar satın almak isteyebilir. Lütfen onları bu tarihlere denk getirmeyin ya da işle ilgili yeni bir takım başlangıçlarınız varsa ya da bir takım sonuçlanmalar varsa bunları da bu tarihlere denk getirmemeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü oldukça sert enerjiler barındırıyor bu tarihler. Bunlara dikkat edin. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.